Hava ile şişirilmiş esnek bir balon ısıtıldığında, yani sıcaklık arttırıldığında içindeki hava molekülleri genleşir ve balon hacmi artar. Yani şu ikisi arasındaki ilişkiden bahsediyor. Bu durumu aşağıdakilerden hangisi en iyi açıklar? Sıcaklık artışı moleküllerin enerjisini azaltır demiş, tam tersi arttırır. Bu ifademiz yanlış. Sıcaklık arttıkça gaz yoğunluğu artar demiş. Arkadaşlar sıcaklığın artması hacmi arttırdığı için madde miktarı sabitken yoğunluk azalır. O yüzden burada verdiği ifade de hatalıdır. Sabit hacimde sıcaklık artışı basıncı artırır. Aslında bu doğru bir ifade. Ancak bakın biz burada bu şıklarda bu yukarıda verdiği olayı açıklayan bilgiyi arıyoruz. En iyi açıklar demiş. Şimdi burada bize ne anlatıyor? P V eşittir N R T'yi yazdığım zaman sabit hacimde diyor bir kere en başta biz burada balonun hacmi artar dedik. Yani biz bunu açıklayan bir şık arıyoruz. Ancak burada sabit hacimde diyor. Şimdi hacim sabit, madde ekleme çıkarma yok. R sabit, tamam, sıcaklık arttığında basınç artar. Bu doğru bir bilgidir. Ancak yukarıda verilen bilgiyi açıklayan bir bilgi değildir. Sabit basınçta sıcaklık artışı hacmi artırır. Bakın bu yukarıdaki durumu en iyi açıklayan ifadedir. Neden? Çünkü sabit basınçta madde ekleme çıkarma yok. R sabit. Sıcaklığın artması hacmi arttırır. Sıcaklığın artması hacmi arttırdı. Yani yukarıdaki bilgiyi en iyi açıklayan ifadedir. Sabit sıcaklıkta basınç ile hacim ters orantılıdır. Evet, basınçla hacim ters orantılı, bu doğru bir bilgi. Ancak yine yukarıdaki verdiği ifadeyi açıklayan bir bilgi değildir. Bu yüzden bunu da eledik. En iyi açıklayanı sorduğu için cevabımız D seçeneği gelir. Sabit basınçlı bir kapta bulunan belli miktardaki gazın hacmi mutlak sıcaklığıyla doğru orantılıdır. Bu durum Charles yasası olarak bilinir. Buna göre Charles yasası ile ilgili aşağıda verilen bağıntılardan hangisi doğrudur? Doğru orantılı simgesini vermiş, sıcaklık, basınç ve hacim demiş. Bakın arkadaşlar bize diyor ki sabit basınçlı bir kapta gazın hacmi sıcaklıkla doğru orantılıdır. Yani hacim ile sıcaklık doğru orantılıdır. O zaman bize verdiği buradaki orantılardan bakın sıcaklık ile hacim doğru orantılıdır olanı seçeceğiz. Cevabımız C seçeneği gelir. Bir su ısıtıcısında su kaynatıldığında içindeki gaz parçacıklarının patlayarak genleşmesi olayını aşağıdakilerden hangisi en doğru şekilde açıklar? Arkadaşlar suyu ısıtıyorsunuz, yani sıcaklık arttı.
Sıcaklık arttığında patlayıp genleşiyor. Bakın içerisindeki gaz parçacıkları patlıyor ve bu şekilde de genleşme oluyor. Yani patlattığı için bu sıcaklık artışı basıncı arttırdı. Bu basınç artışı da patlatıp genleşme olayını sağladı. Bu durumda en doğru şekilde açıklar demiş bize. Bakın artan sıcaklık sabit hacimde basıncı arttırır. Evet, basıncı arttırdı. Basınç arttığı için patladı. Patladığı için de genleşti. Bu en doğru şekilde açıklar. Sabit sıcaklıkta hacim artar. Arkadaşlar ısıtıyoruz bir kere, sıcaklığımız sabit değil. Gazın yoğunluğu artar demiş. Yoğunluğa geçişle alakalı hani açıklar ifadesini aradığımız için yine bu da olmaz. Sıcaklık arttıkça hacim azalır ki zaten böyle bir bilgi yok, bu yanlış. Artan sıcaklık sabit basınçta hacmi arttırır. Normalde sıcaklığı arttırdığınızda eğer basınç sabitse, madde ekleme çıkarma yapmıyorsanız sıcaklık artışı hacmi arttırır. Evet, doğru bir bilgi. Ancak buradaki ifadeyi açıklayan bir bilgi değil. Biz en doğru şekilde açıklayanı aradığımız için cevabımız A seçeneği gelir. Bir balon yirmi yedi santigrat derecede ve bir A T M basınçta şişirilmiştir. Balonun hacmi üç litredir. Güneşte kalan balonun sıcaklığı elli derece artıyor. Balonun malzemesi beş litreden daha fazla hacmi kaldıramayıp patlayacak şekildedir. Buna göre balonun son durumu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi başlangıçta yirmi yedi santigrat derecede demiş. Bunu hemen iki yüz yetmiş üçe ekledik. Burası üç yüz Kelvin. bir A T M basınçta şişirilmiş. Hacmi de üç litre. Sonrasında sıcaklık elli derece artmış. Yani yetmiş yedi santigrat derece olmuş. elli derece artarsa yirmi yedinin üstüne elli ekleyin. yetmiş yedi derece olur. Bunu iki yüz yetmiş üçte topluyorum ki Kelvin'i bulayım. üç yüz elli Kelvin. E basınç arkadaşlar, ortamda bir değişiklik var mı? Yok. Güneşte kalmış. Basıncımız aynı. Hacim ne olur? Bakın biz o zaman sıcaklıkla hacim arasındaki ilişkiye bakacağız. Yani V bir bölü V iki eşittir T bir bölü T iki diyorum. Şimdi sıcaklığımız şöyle T bir bölü T iki. Sıcaklığımız başlangıçta üç yüz Kelvin'di. Sonra üç yüz elli Kelvin oldu. Hacim üç yüz Kelvin'de üç litreydi. üç yüz elli Kelvin'de kaç litre olur? İçler dışlar çarpımı yaptık. üç buçuk litre gelir. Arkadaşlar bu balon beş litreye kadar genleşebiliyor. Yani genişleyebiliyor. İçindeki hacim artabiliyor. E, üç buçuk litre oldu kaldı. Demek ki balon patlamayacak. Neden? Çünkü hacmi beş litreden küçük olmuş oldu. Bu sayede de beş litreden fazla hacim kaldıramayıp patlıyor dediği için, bizimki de beş litrenin altında kaldığı için hacmi beş litreden küçük olmuş oldu. Balon da patlamamış oldu diyeceğiz. Cevabımız B seçeneği gelir.
Sürtünmesiz ideal pistonlu bir kapta bulunan belirli miktardaki gaz için grafiklerinden hangileri doğrudur? Şimdi P V eşittir N R T'yi yazıyorum. R değerimiz sabit. Sürtünmesiz ideal pistonlu bir kap, yani basınç sabit diyor bize. Şimdi arkadaşlar sıcaklık ile hacim doğru orantılı mıdır? Evet, ancak burada neye dikkat ediyoruz? Bakın burayı santigrat derece vermiş ve sıfırdan başlatmış. Olmaz. Santigrat derece veriyorsa eksi iki yüz yetmiş üçten başlatacak. Çünkü biz gazlarda sıcaklığı Kelvin cinsinden alıyoruz. Ve sıfır Kelvin mutlak sıcaklık eksi iki yüz yetmiş üç santigrat derecedir. Şimdi mutlak sıcaklık demiş, sıfırdan başlatmış olur. Sıcaklık artsa da diyor V bölü T oranı değişmiyor. Şimdi ben sıcaklığı arttırırsam hacim de artar. O zaman V bölü T'de sıcaklık arttıkça hacim arttığı için V bölü T değeri sabit kalır. Yani sıcaklık artarsa bu değer sabittir. O zaman grafiğimiz doğru verilmiş. Burada sıcaklığı santigrat derece cinsinden vermiş ve V bölü T değerinin arttığını, sıcaklığın sabit kaldığını söylüyor. Arkadaşlar sıcaklık sabitken V bölü T oranı, bakın sıcaklık sabitken artıyor. Ya da tam tersi azalan bir grafik olarak. Yani siz neyi değiştirdiğinizde bu V bölü T oranında bir değişim meydana geliyor. Bakın olmaz. Buradaki grafiğimiz de hatalıdır diyeceğiz. Bize doğruyu sorduğu için cevabımız yalnız iki ile B seçeneği gelir. Yukarıdaki grafik bir miktar gazın sabit hacimdeki basınç sıcaklık değişimini göstermektedir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Sıcaklık birimi Kelvin'dir diyor. Arkadaşlar sıfırın altında başlıyorsa bu santigrat dereceyi gösterir. Bu yüzden yanlış. A'nın sayısal değeri eksi iki yüz yetmiş üç virgül on beştir. Doğru. Aynı sıcaklıkta bir numaralı gazın basıncı. bir numaralı gazın basıncı iki A T M. iki numaralı gazın basıncının yani bir A T M'nin iki katıdır diyor. Doğru. Doğruyu sorduğu için cevabımız iki ve üç ile D seçeneği gelir. Bir sıcak hava balonu pilotu balonu on beş derece sıcaklıkta bin litre hacme kadar dolduruyor. Sıcaklık otuz dereceye çıkartıldığında yukarıdaki ifadelerden hangileri doğru olur? Sıcaklığı iki katına çıkarmış gibi görünüyor. Ancak arkadaşlar bakın dikkat çok önemli. Burayı asla unutmayalım. Eğer biz burada e, sıcaklıktan bahsediyorsak gazlarda sıcaklık daima Kelvin cinsinden alınır. Yani santigrat derecenin iki katına çıkıyor olması demek hacmi iki katına çıkıyor demek değildir. Buna dikkat edelim. Kelvin cinsinden iki katına çıkarsa anca o zaman olur. Bakın on beş santigrat derece iki yüz yetmiş üçte topladınız.
iki yüz seksen sekiz Kelvin. E şimdi otuz dereceyi iki yüz yetmiş üçte toplayın. üç yüz üç Kelvin. Burası iki kat mı? Hayır. E iki katına çıkmıyorsa o zaman hacim de iki katına çıkmaz. O yüzden burada sırf on beşten otuza iki katı görüp bunu hemen böyle söylemeyelim. Buna dikkat edelim. Daima Kelvin cinsinden almamız gerekiyor. Gaz moleküllerinin ortalama kinetik enerjileri artar. Bakın ortalama kinetik enerji demek sıcaklık demektir. Siz ortamın sıcaklığını arttırdınız mı? Evet, iki yüz seksen sekiz Kelvin'den üç yüz üç Kelvin'e çıkardım. E o zaman ortalama kinetik enerji de artar. Gaz moleküllerinin birim hacimdeki tanecik sayıları azalır. Şimdi arkadaşlar sıcak hava balonu var. Sıcaklığı arttırdınız. E sıcaklık artınca haliyle bir miktar, bu aradaki kat kadar hacim de artacak. Bakın hacimde bir artma meydana gelecek ancak içerideki madde miktarı sabit. O zaman birim hacim başına düşen madde miktarında azalma meydana gelir. Yani şöyle düşünün, işte önceden e, bin litrelik hacimde işte diyelim ki on mol kadar madde vardı. Şimdi biz bunu sıcaklığı arttırdığımız için hacmi arttı. Atıyorum. Şu an hesaplama yapmadık. Hani daha görsel bir şey olsun diye böyle yazıyorum. Diyelim ki bin yüz litre oldu. Bakın litre arttı. Artık bu on mol bin yüz litrenin içerisine dağılıyor. E o zaman ne olur? Birim hacimdeki madde miktarında azalma meydana gelir. Hacim arttı çünkü mol sabit. O zaman da azalma meydana gelir. Bu ifademiz de doğru. Bize doğruyu sorduğu için cevabımız iki ve üç ile E seçeneği gelir.